Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk kez geliyorsan ben Esin. Bugün başlıkta da görmüş olduğun gibi tırnak uzatma ile ilgili yine mükemmel bir video geliyor. Tırnak uzatma videolarını izlemeyi çok seviyorsunuz. Ben de çekmeyi çok fazla seviyorum. O yüzden yine bir tırnak uzatma videosuyla karşınızdayım. Yorumlarda sürekli ne zaman tırnak videosu gelecek, ne zaman saç videosu gelecek gibi bir sürü yorum alıyorum. O yüzden bunlardan ilki olan tırnağa başlamak istedim aslında. Daha sonra saçla ilgili de çok güzel video fikirleri var aklımda. Şimdi bu küre geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Bu yüzümde görmüş olduğunuz makyajı Instagram için çektim. Ve benim Instagram'da ilk makyaj videom olacak aslında. Eğer izlemek isterseniz Instagram adresimi aşağıya bırakacağım. İzleyebilirsiniz. Şimdi artık bu küre geçebiliriz bence. Bu kür için de sadece dört tane malzemeye ihtiyacımız var. Yine çok kolay bir şekilde ulaşabileceğiniz veya evinizde bulunan malzemelerden oluşuyor. Biliyorsunuz ki ben bu tarz kürleri çekerken hep kolay ulaşılabilen ürünlerden oluşmasını özellikle tercih ediyorum. Yine bu da onlardan bir tanesi olacak. İlk önce tabii ki ojesiz olmamız gerektiği için ve ben ojelerimi maalesef ki silmeyi unuttuğum için ojelerimi silerek başlayacağım. Bu arada malzemelerimi de saymak istiyorum. Yine her zamanki gibi ılık bir suya ihtiyacımız var. Zeytinyağına ihtiyacımız var, bir tatlı kaşığı. Yine bir tatlı kaşığı sirkeye ihtiyacımız var. Ve yine bir çay kaşığı da karbonata ihtiyacımız olacak. Şimdi bütün malzemelerimi ılık suyumun içerisine koyuyorum. Sirkeyi koydum. Zeytinyağını koyuyorum ve bir tatlı kaşığı da karbonatımı ekleyeceğim. Bunu ben artık göz kararı alıştığım için yapmaya göz kararı ekleyebiliyorum. Malzemelerimiz sadece bu kadar. Ve şimdi tırnaklarımı yine içerisine koyacağım ve en az beş altı dakika bekletmem gerekiyor bu şekilde. Bu arada bu kürle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Normalde bu tarz kürleri haftada iki kez, maksimum üç kez uygulayabiliyorsunuz. Ama bu kürü isterseniz her gün uygulayabiliyorsunuz. Bu kür sadece tırnaklarımızın hızlı uzamasına yardımcı olmuyor. Aynı zamanda güçlenmesine de yardımcı oluyor. Çünkü e, sadece tırnak uzatma yeterli olmuyor. Tırnaklarımızı uzatıyoruz ama uzadıktan sonra maalesef ki belli bir e, uzunluğa geldikten sonra hemen kırılıyor. En azından benim o şekilde oluyordu. O yüzden bu tarz kürlerde sadece uzatma değil de hem güçlendirme hem de uzatma olması bence çok daha fazla etkili olacak. İçerisinde zeytinyağı olduğu için tırnaklarınızı besleyecek. Sirke de aynı şekilde sararmış olan tırnaklara gerçekten çok çok iyi geliyor. Eğer çok sık oje kullanıyorsan ve özellikle koyu renklerde kullanıyorsan tırnak sararması nedir bunu biliyorsundur.
Karbonat da aynı şekilde tırnaklarımızın beyazlamasına, güçlenmesine yardımcı olacak. Bu tarz kürlerde en önemli olay bence malzemelerin miktarı dışında suyun gerçekten ılık olması. Ellerinizin dayanabileceği sıcaklıkta bir su olması gerekiyor. Bence en en önemli püf noktası bu. Bu kür de bu kadar kolay. Sadece beş altı dakikada böyle tırnaklarınızı evde uzatabiliyorsunuz. Şimdi benim zamanım artık doldu. yedi dakika boyunca tırnaklarımı bu ılık suyun içerisinde beklettim. Artık sürem doldu. Silebilirim. Zaten zeytinyağından dolayı tırnaklarınız parıl parıl parlayacak. Ama tabii ki bunları yıkayıp gelmem gerekiyor. Daha sonrasında ise her zaman kullanmış olduğum tırnak sertleştirici ojemi mutlaka uygulayacağım. Kürümüz bu kadar basit aslında. dört tane malzemeden oluşan altı yedi dakikada yapabileceğiniz mükemmel tırnak uzatma ve güçlendirme yöntemi. Şimdi bütün yöntemleri yaptıktan sonra, daha doğrusu bu kürü uyguladıktan sonra ellerimizi bir güzel nemlendirmemiz gerekiyor. Ve sonrasında tırnak güçlendirici bir oje uygulamamız gerekiyor. Benim en çok kullanmış olduğum bu Flormar'ın Max Growth serisindeki pembe renkli tırnak sertleştirici ojesi. Ben bunu çok uzun zamandır kullanıyorum. Bunun bir ara mavisini kullanmıştım. Ondan da çok memnun kalmıştım ama en çok kullandığım oje bu oldu. Mutlaka her, e, ojenin altına bunu uyguluyorum. Hiç oje kullanmayacak bile olsam mutlaka bu ojeyi uyguluyorum. Tırnaklarımın sertleşmesine gerçekten çok çok fazla faydası oldu. Mutlaka tırnak uzatmak istiyorsanız ve tırnaklarınız böyle kağıt gibi ince ise eğer bu tarz bir oje mutlaka uygulamanızı öneriyorum. Şimdi ben de bütün bu işlemleri yaptıktan sonra bunu uygulayacağım. Ve artık videomun da sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanındaki zil işaretini açarak da kanalıma video yüklediğim zaman haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.